Dört bin yıllık destanız biz. Orhun'dan fışkıran medeniyet ırmağı, taşlara kazınan tarihin kahramanıyız. Vefanın ve edebin, saygının ve adaletin, hakkın ve hakikatin, cihan hakimiyeti mefkuresiyle, rızayı bari için nizamı alem idealiyle, Atayurt'tan Avrupa'ya taşınan Yesevi meşalesinin taşıyıcıları, İslam'ın bayraktarıyız. Tiyanşan, Kadırgan eteklerinden boy boy, oba oba coğrafyaya sığmayıp Anadolu'ya bir kutlu inanışla akanlarız. İlimde ve irfanda, düşüncede, edebiyatta, sanatta, Semerkant'tan, Buhara'dan, Diyar-ı Rum'a, Tuna boylarına nefes bağışlayanlarız. İşgale ve istilaya boyun eğmeyen şanlı direnişlerin hürriyet şarkıları, Kafkas Kartalı Şeyh Şamil, Türkistan kahramanı Osman Baturhanlarız. Karabağ'da, Kırım'da, Göktepe'de yeniden bir dağ gibi doğrulacağız. Her gün güçlenen irademizle, kültürel, ekonomik, politik erkimizle, Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'mizle tarihe yön verecek Türk dünyasıyız.